Cepheden terör saldırısı altında.
Saat 9'u henüz geçmişti ki Stade de France'da bir patlama sesi yankılandı. Herkese ateş ediyorlardı. Ellerinde silahlarla çıkıp sokaktaki insanları vuracaklarından korkuyordum.
Askeri düzey saldırı silahları bulunan silahlı adamlar.
Silahlı adamlarca ateş açıldı. Saint-Denis'de çok kanlı bir gece yaşandı.
Bu gece Paris sokaklarında kaos var.
Küçük Kamboçya adlı restoranın kan gölüne döndüğünü söyleyebiliriz. 15 kişi öldürüldü.
Bu mümkün değil.
İyi misiniz?
Saat 9.36'da benzer bir araçtaki silahlı adamlar Sharon Caddesi 92 numarada Label ekipte ateş açtı. İki silahlı adamdan en az birinde patlayıcı vardı.
Tam bir terör. Bir gece içinde her yerde silahlı saldırılar yaşandı.
10 dakika gibi kısa bir sürede en az 4 restoran ve bar saldırıya uğradı.
Silah seslerinin saatlerce susmadığı duyuldu.
Ama saldırının merkezi Bataclan gibi görünüyordu. Kaçabilen kişiler, hayatta kalanlar yaşananları bir katliam olarak tanımladı. Bu bir toplu infaz.
Acil çıkış kapısına kadar süründüm. Önümde insanlar biriktiği zaman durmam gerekiyordu. Birçok insan kaçmak için ayaklandı. Vurulanlar da onlar oldu.
Le Monde görüntüleri. Kalaşnikov taşıyan silahlı adamlar konser salonunu bastı.
Teröristler önüne geleni öldürmeye başladı.
Kalabalığın üzerine hedef gözetmeden ateş açtılar.
İçeride öldürülen rehineler oldu.
Ona hemen cep telefonundan ulaşmaya çalıştım. Ama belli ki çoktan terörist kurşunlarının hedefi olmuştu. Bir çukurda yatıyordu.
İşte Bataclan'ın basıldığı andan görüntüler. Birileri kurtarıldı mı bilemiyoruz çünkü bize gelen haberlere göre o konser salonunun içinde en az 100 kişi öldü.
Ertesi sabah Valentin'in öldüğünü öğrendik.
O gece insanların paniğe kapıldığını gördüm. İnsanları yerde yatarken gördüm. Kana bulanmış insanlar gördüm. Bu korkunç duygulardan aklımda kalan özel bir şey ya da kişiden ziyade söyleyebilirim ki ölümü gördüm ne yazık ki. Bu her zaman benim kabusum olacak.
Cuma gecesi, 13 Kasım 2015.
Friday night, November 13, 2015. Paris is rocked by a series of attacks on a stadium and popular nightclubs.
Paris, stadyum ve popüler gece eğlence yerlerine yapılan bir dizi saldırıyla sarsıldı. 130 kişi öldürüldü ve yüzlercesi yaralandı.
130 people were killed and hundreds injured.
Saldırılardan birkaç saat sonra o dönem Cumhurbaşkanı olan François Hollande konuştu.
Cuma günü gerçekleşen saldırı eylemleri Suriye'de kararlaştırıldı ve planlandı.
DAEŞ birkaç saat önce yayınladığı açıklamayla saldırıların sorumluluğunu kabullendi.
Ertesi gün DAEŞ saldırıların sorumluluğunu üstlendi.
Açıklama Fransızca, Rusça ve İngilizce yapıldı.
İlk şok atlatıldıktan sonra birçok kişi neden şimdi ve neden Fransa diye sormaya başladı.
Bu safhada buna Fransız istihbaratının zafiyeti demek mümkün mü?
Türkiye'nin de Fransa'yı iki farklı yazıyla uyardığı rapor edildi.
Bu büyük bir istihbarat zafiyeti.
Fransız istihbaratı başarısız oldu.
Fransız parlamentosu bir komisyon kurarak saldırıları önlemedeki başarısızlığı değerlendirmeye karar verdi. Komisyon Fransız istihbaratının bunu engelleyebileceği sonucuna vardı. Ama DAEŞ'in o cuma gecesi Paris'e saldırmayı seçmesinin asıl sebebi araştırma komisyonu tarafından göz ardı edildi. Kuzey Suriye'de bir çimento fabrikası vardı. Çok uluslu Fransız şirketi Lafarge tarafından işletiliyordu ve bir devlet tertibinde rol oynamıştı.
Fransız beton devi Lafarge yapmış olduğu endişe verici anlaşmalardan dolayı suçlanmaya başlandı.
İnsanlığa karşı suç işlemek, DAEŞ'in finansmanı, belgeler, Fransız istihbarat
Savaş suçuna ortaklıkla yargılanmaları gündemde.
Bu hikayeyi gizlemek istiyorlar çünkü bu utanç verici, yanlış.
servislerinin bu ilişkiden haberi olduğunu gösteriyor.
Benim Valentin için istediğim şey, huzur bulabilmesi için gerçeğin ortaya çıkması.
13 Kasım 2015'te Paris'te gerçekleştirilen terör saldırılarıyla ilgili 20 şüphelinin mahkemesi başladı. Bu Fransa tarihinin en büyük davası. Olay dosyaları milyonlarca sayfadan oluşuyor. Hiçbiri Lafarge'ın karıştığı işlerden ve İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Fransa'da gerçekleşen en ölümcül saldırıyla bağlantısından bahsetmiyor.
2016'da iki STK Fransız mahkemelerine Suriyeli işçilerini suistimal ettiği gerekçesiyle Lafarge aleyhinde suç duyurusunda bulundu. 2017 Haziran'ında Paris Cumhuriyet Savcısı iddia edilen suçlarla ilgili bir soruşturma başlattı. Fransa'da devam eden adli soruşturma dosyalarına erişim sağladık. Bu belgesel sızan yarım milyon belgeye dayanarak Fransız devleti ve onun casusluk servislerinin karıştığı bir komploya ışık tutuyor. Bölüm 1.
Tüm savaşların sırları vardır. Ve Suriye'de bir istisna değil. Ülkenin kuzeyinde artık terk edilmiş olan bir binanın duvarları arasında Suriye Savaşı'nın en karanlık bölümlerinden biri saklı.
Hikayesi 2008 yazında Paris'te başlıyor.
Cumhuriyet muhafızları hazır oldu. Kırmızı halı serildi. Şam'ın lideri artık Fransa için istenmeyen adam değil. Cumhurbaşkanı onu karşılamak için avluya inmekten çekinmedi.
Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esed ve eşi Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy tarafından Paris'e davet edildi. O dönem Fransa'nın Suriye Büyükelçisi Michel Duclos'ydu.
Esma Esed, Paris ziyareti sırasında göz önüne çıktı. Gazete manşetlerine çıktı. Doğrusu Esed çifti popüler olmuştu ve bildiğiniz gibi Fransızlar da hem modanın hem de şöhretli isimlerin kurbanıdır. Bu yüzden de önemli bakanların Şam'a gitmek isteyişine tanık olmaya başladık.
2 ay sonra Nicolas Sarkozy uçakla Şam'a indi.
Sarkozy kendinin özgün olduğuna inanıyordu. Şu anda buna aykırı deniyor ve Beşar Esed'le uzlaşması da bu yüzdendi.
Esed'le Sarkozy arasındaki görüşmelerde Lafarge'ın Suriye pazarına nasıl gireceği de konu edilmiş. Yine aynı yıl 2008'de Lafarge, Orta Doğu'nun en büyük çimento şirketi Orascom'u Sawiris ailesinden satın aldı. Rakam skandal niteliğindeydi. 12,8 milyar dolar. Mısırlı zengin iş adamı Nagib Sawiris, Fransız Cumhurbaşkanı'nın çok yakın arkadaşıydı. Ama Lafarge'ı Suriye'ye getiren satışın ardındaki neden neydi? Bu birçoklarının konuşmak istemediği bir başlık.
Lafarge'a Fransız Cumhurbaşkanı tarafından Suriye'deki Orascom'u satın alması için talimat verildi mi?
<laughs> Buna cevap vermesem olur mu? O zaman cevap vermiyorum. Yani biz bunu... Hayır, yani istemiyorum. Bu konuda ne diyeceğimi bilmiyorum. Haklısınız. Bunu kesebiliriz. Öyle değil mi?
Bunu kullanmanızı istemiyorlar.
Buna cevap vermek istemiyorum.
Tamam, sorun değil peki.
Çıkarır mısınız? Çünkü bilmiyorum, haklısınız. Ne diyebilirim ki? Evet, haklısınız.
Lafarge, Orascom'dan nüfuzlu Suriyeli iş adamı Firas Tlas'ın sahibi olduğu yerel MAS şirketiyle birlikte Suriye'nin ilk özel çimento fabrikasını inşa etme anlaşmasını miras aldı.
Bence Firas Tlas'ın Beşar Esed rejimiyle yakın ilişkileri olan bir insan olması onları epey memnun etmişti.
Firas Tlas, eski Suriye Savunma Bakanı Mustafa Tlas'ın oğlu ve Esed ailesine çok yakın bir isim.
Tlas ailesi tarihi açıdan Suriye'de Fransız etkisinin temel taşlarından biri olarak kabul edilir.
Suriye, Ekim 2010.
Lafarge Çimento, Fransa ve Suriye rejimi tarafından desteklenerek Suriye'de faaliyete geçti. Başta fabrikanın konumu dikkat çekti. Ama savaş ilerledikçe tesis Suriye'nin en stratejik yeri olacaktı. Türkiye sınırıyla Suriye'yi Irak'a bağlayan M4 otoyolu arasındaydı. Halep, Kobani ve Rakka'ya da bir taş atımı uzaklıktaydı.
Projenin inşası yaklaşık 700 milyon dolara mal oldu ve elimizdeki belgeler bunun 16 bankadan alınan fonlarla gerçekleştiğini gösteriyor. Lübnan, Ürdün, Suriye bankalarından bir Danimarka devlet fonuna kadar aralarında Fransa Kalkınma Ajansı'nın da bulunduğu birçok kurum var. Ama ana yatırımcı Avrupa Birliği Bankası. Projeyi gerçekleştirmek için Lafarge geniş bir iştirakçı şirket ağı kurdu. Bunlar arasında Lafarge Çimento Holding adında Güney Kıbrıs Rum Yönetimi kanunlarına göre kurulmuş bir firma da var. Sermayenin %75'i sadece bu şirkete ait. Lafarge'ın çok sayıda ülkeye yayılmış haldeki bu bölümleri Suriye'deki çimento fabrikasının %98'inden fazlasına sahip. Kalan kısım Firastplus'a ait. Avrupa Birliği Bankası tek başına projeye yapılan toplam yatırımın %45'ini sağlamış. Fon doğrudan Avrupalı vergi mükelleflerinin cebinden çıkan paralarla ödenmiş. Normalde Avrupa Yatırım Bankası'nın kredileri halka açıktır. Ama bu özel kredi için kamuya açık bir kayıt bulunmuyor. Avrupa Birliği Lafarge'e verilen krediyi neden saklama ihtiyacı duysun? Bunu kurumun basın sözcüsünden öğrenmeye çalıştık.
Peki ya Lafarge Suriye'ye verilen milyonlar? Onlar burada yok.
Avrupa Yatırım Bankası bir şey saklıyor mu ya da yayınlaması gereken her şeyi yayınlıyor mu doğrulayamam. Onlara sormalısınız. Eminim büyük zevkle cevap verirler.
Ve biz de aynen böyle yaptık. Ama denemelerimize karşın Avrupa Yatırım Bankası buna cevap vermedi. 2010'un ortasında Suriye'deki Lafarge fabrikası ilk çimentosunu üretmeye başladı. Ama tesis daha yeni açılmışken beton binalar yerle bir oldu.
Orta Doğu'daki son kargaşaya Suriye'ye bir göz atıyoruz. Protesto gösterileri kanlı şekilde sonuçlandı.
Cumhurbaşkanı Beşar Esed'e yönelik protesto gösterileri artık bir savaşa dönüşmeye başladı.
Ayaklanma bir haftadır devam ediyor ve çatışmalar giderek şiddetleniyor.
Muhalif aktivistler ülke geneline yayılan protestolar yapıyor.
Mart 2011'de Esed rejimine yönelik protestolar Güney Suriye'de zirveye çıktı. Bir sene sonra binlerce insan ölmüştü ve çatışmalar ülke sathına yayılmıştı. Fransa'nın önderliğinde Avrupa Birliği Suriye rejimine karşı benzeri görülmemiş yaptırımlar başlattı.
Bunu onaylamadığımızı göstermek için bir şeyler yapmak zorundaydık. Esed rejimi kendi halkının son derece yasal taleplerine karşı acımasız bir şekilde karşılık veriyordu.
Yaptırımları ihlal etmemek için yabancı şirketler Suriye'den kaçmaya başladı.
Kabul edildikten sonra Avrupa Birliği yaptırımları herkesin uyması gereken kanunlara dönüştü.
Ama Fransız beton devi Lafarge kalmaya karar verdi.
Birçok insan Lafarge'ın Suriye'de kalmasında bir tuhaflık olduğunu biliyordu. Kimsenin gerçekten anlam veremediği şeyse hiç olmaması gereken bir yerde işleyen bir fabrikanızın bulunmasıydı.
Sözcüsünün tepkisine bakılırsa Avrupa Birliği Lafarge'ın Suriye'deki işlerinden haberdardı.
Lafarge adlı çok uluslu Fransız şirketini duydunuz mu bilmiyorum. Yani biliyorsunuz, olanlardan haberdarsınız. Fransız çok uluslu şirketinin yaptırım altındaki bir ülkede Avrupa Birliği fonlarıyla çalışmasını nasıl açıklayabilirsiniz?
Bence bu Fransız yetkililer için çok güzel bir soru ve tabii bu şirketin temsilcileri için de öyle.
Ama Lafarge, Avrupa Birliği bankalarının fonlarıyla Suriye'de yatırım yaptı. Yani bu sadece Fransızların değil, Avrupa Birliği'nin de sorunu.
Avrupa Yatırım Bankası'nın yaptığını açıklayamam. Avrupa Yatırım Bankası kime ne vermiş yorum yapamam çünkü orası bağımsız bir kurum ve ben başka biri adına açıklamada bulunamam.
İyi ama Avrupa Yatırım Bankası kime ait?
Üye ülkelere elbette.
Avrupa Birliği durumu görmezden geldi ve Avrupa Birliği bankalarınca finanse edilen Avrupa'nın en büyük şirketlerinden biri yaptırımları ihlal etti. Fransa da aynını yaptı. Michel Sapin o dönemde Fransa Maliye ve Avrupa Birliği İşleri Bakanıydı. Cevabı çok şaşırtıcı oldu.
Neden 2011'de yaptırımlar devreye girdikten sonra harekete geçmediniz?
Ben o dönem için neyin düzenlemelere uygun olduğunu ve özellikle de kimin yaptırımlara uyup kimin bunlara uymadığını bilebilecek bir konumda değildim diyebilirim.
Bana nasıl olur da Suriye'deki bir şirket onun Suriye ile çalışmasını yasaklayan bir yaptırımla uyumlu çalışabildiğini açıklamak zorundasınız. Şirket zaten orada. Yani bu mümkün değil, üzgünüm ama mümkün değil.
Lafarge, Avrupa yaptırımlarını Fransa devletinin talimatlarıyla ihlal etti. Ve elimizde bunu ispatlayacak deliller var. Bu gizli belge, 2012 yazında Paris'teki Dışişleri Bakanlığı'nda gerçekleşen gizli bir toplantıyı ortaya çıkarıyor. Ev sahibi, Fransa'nın Suriye Büyükelçisi Eric Chevalier. Yanında Lafarge'ın başkan yardımcısı Christian Ero var. Ero şöyle diyor: Bu ilk görüşmede ki daha sonra Monsieur Chevalier ile birkaç kez daha görüştük, Suriye'deki durumu ve fabrikamızın konumunu konuştuk. Monsieur Chevalier bana kalmalısınız dedi. Fabrikanın durumuyla ilgili bilgisi vardı ve hiçbir eleştiride bulunmadan bize daima destek oldu.
Anlaşıldığı üzere Lafarge İdaresi Dışişleri Bakanlığı'nda çalışan bir grup memuru bilgilendirmişti. Ve ben bu bilgilerin o bakana kadar ulaşmadığına inanmam. Çünkü söz konusu bakan, idare ettiği bakanlık ya da kurumlar üzerinde çok katı bir hakimiyet kurmakla ünlüdür.
Adını hiç söylemiyorsunuz. Hep o bakan diyor, adını söylemiyorsunuz.
O bakan Laurent Fabius.
Kasım 2016'da fabrikanın kapağı yavaşça açıldı. Fransız adaleti bir soruşturma başlattı ve eski Dışişleri Bakanı Laurent Fabius mahkemeye çağrıldı.
Ve Laurent Fabius soruşturma yargıçlarınca dinlendiğinde ona Dışişleri Bakanlığı dönemi soruldu. Bu başka yetkililere de yapıldı. Bu hikaye şaka gibi bir şey. Çok berbat bir şaka.
Duruşma kayıtları soruşturmaya yakın bir kaynak tarafından bize sızdırılan yarım milyon belge arasında. Şu an Fransa Anayasa Konseyi'nin başkanı olan eski bakan, soruşturmacılara Suriye'de iş yapan bir Fransız şirketi olduğunu bile bilmediğini söylüyor.
Bilmiyordum diyor. Bu nasıl olur? Sayın Fabius, Lafarge'ın yani Fransa'nın en büyük şirketlerinden birisinin bir savaş bölgesinde günün 5 saati üzerinde çalıştığı bir ülkede fabrikası olduğunu bilmiyordu, öyle mi? Buna bir saniye bile inanmam.
Fabius iki seçenek arasında kaldı. Ya bakanken işini iyi yapmadığını ya da bilgi verildiğini ancak bir şey yapmadığını kabul edecekti. Peki siz ne yapardınız? Bu durumda yapılacak şey soruşturmaya katılmamaktır. Çünkü bu sizin ya beceriksiz ya da bir suçlu olduğunuzu gösterecektir.
Suriye 2012.
İlk kez bir Birleşmiş Milletler yetkilisinin Suriye'deki durumu iç savaş olarak nitelediğini.
Bu askeri bir operasyon ve sonuçta acı çekenler de sadece sıradan
Devlet güçleri muhaliflere acımasızca saldırmaya başladı.
Bu mahalleye bir hatta belki de iki bomba daha bırakıldığını gördük.
Fransız devleti Lafarge'ı Suriye'de kalmaya teşvik etti. Bunun onlara çıkaracağı maliyetin ve sonuçlarının ne olduğunu bildiklerinden emin değilim. Bunu dikkate alarak orada kalmak için DAEŞ'in de dahil olduğu silahlı örgütlere ödeme yapmak zorunda kaldılar.
2012'ye gelindiğinde Suriye tam anlamıyla bir iç savaşın pençesinde kıvranıyordu. Esed rejimiyle mücadele eden muhalifler yüzlerce silahlı gruba ayrılmıştı. Fransa devletinden talimat alan ve Avrupa Birliği'nden finansal destek gören Lafarge, çimento ve ham maddesinin geçeceği yolları korumak, fabrikasını faal tutmak için bir dolap çevirmeye başladı.
Silahlı örgütlerle dolu bir ülkede kalmanın bir maliyeti vardı ve Lafarge bunu ödemeye karar verdi. Sağlam bağlantıları olan Firas Tlas'a güvendi. Eski Norveç istihbarat subayı ve dönemin Lafarge tesisi risk müdürü Jakob Vanis silahlı örgütlerle temasa geçti. Listesinin başında fabrika etrafındaki bölgeyi kontrol eden ve hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Avrupa Birliği tarafından terörist örgüt olarak kabul edilen PKK vardı.
PKK elbette terörist örgüt olarak kabul ediliyor ve üyeleriyle birlikte bu örgüte de yaptırımlar uygulanıyor.
PKK, 40 yılı aşkın süredir Türkiye'de terör eylemleri yürüten bir örgüt. 90'lardan beri Suriye örgüt için güvenli bir cennet konumunda. YPG de PKK terör örgütünün Suriye kolu.
Lafarge ne zaman biz bırakıyoruz diyebilirdi? PKK'lılar bölgeye geldiğinde ve ciddi sorunlar baş göstermeye başladığında mı?
Lafarge kiminle temas kurduğunu biliyordu. Sızan bu e-postada Lafarge Çimento Suriye'nin genel müdürü şöyle yazıyor. Hepimiz terörist listesinde yer alan bir örgütün kısaltmasını kullanmaktan vazgeçmeliyiz. Şu andan itibaren yerine Bayada'yı kullanacağız. Sızan belgeler 2011'den sonra Lafarge'ın tesisinin korunmasını garanti altına almak için vergi ve bağış adı altında hatta sık sık PKK tarafından kaçırılan işçilerinin serbest bırakılması için PKK'ya milyonlarca dolar aktardığını gösteriyor. Bu paranın terör örgütüne nasıl aktarıldığını ispatlayan çok sayıda belgeden sadece biri. İlk ödemeler makbuz olmadan yapılmış ve Tlas'ın sahibi olduğu MAS şirketine gönderilmiş. Paraları dağıtmaktan sorumlu olan kişi oymuş. Firas Tlas bu süreçte kilit bir figür oldu. Artık Lafarge, Suriye'de aynı zamanda şirketle silahlı örgütler arasındaki aracıydı. Ve bunun karşılığında da Lafarge onun hisselerini artırmaya karar verdi. %1.33'lük düşük payı %10'a çıkarıldı. Ama ana yatırımcı olarak Avrupa Yatırım Bankası'nın yine de operasyonu onaylaması gerekti. Tlas yaptırım altındaki rejimle bağlantılı bir kişiydi. Ve fabrikada silahlı örgütler tarafından idare edilen bir bölgedeydi. Yine de bu e-postaya bakınca Avrupa Yatırım Bankası'nın pek endişesi yokmuş.
Şam, Eylül 2012.
Birdenbire Lafarge'ın planı sekteye uğradı.
Bugün Suriye'den bir son dakika haberi geldi. Üst düzey bir Suriyeli generalin ülkeden kaçtığı bildirildi.
Cumhurbaşkanı Esed'in yakın arkadaşı ülkeden kaçtı ve yurt dışına çıktı.
Ülkeden kaçarak Fransa'ya sığındı.
Tlass ailesi Esed rejimine karşı dönmüştü.
The Tlass clan had turned against the Assad regime.
Bu noktada rejim, Firas Tlass ve kardeşi Manaf'a artık yeter mesajı verdi. Ev hapsi gibi bir şeye alındılar. Onlar da kaçmaya karar verdi.
Tlasların büyük elçiliğe alındığı çok açık ve tabii sık sık Fransa'yı ziyaret ettikleri de. Kaçması gerektiğine karar verdiğinde son derece doğal şekilde Fransa üzerinden gitti.
Firas'ın kardeşi Manaf ve babası Mustafa, Fransız istihbaratının yardımıyla Fransa'ya kaçtı.
Firas's brother Manaf and father Mustafa defected to France with the help from French intelligence. While his brother and father settled down in Paris, Firas took shelter in the United Arab Emirates.
Kardeşi ve babası Paris'e yerleşirken Firas Birleşik Arap Emirlikleri'ne sığındı.
The Syrian regime starts the process to confiscate Tlass's assets, including MAS, the company used by Lafarge to divert the funds.
Suriye rejimi Tlasların mal varlıklarına el koyma sürecini başlattı. Bunlar arasında Mas'ta, Lafarge tarafından parayı transfer etmekte kullanılan şirket de vardı.
In this email, the director of Lafarge Syria, Bruno Pescheux, tells the company's vice president about growing pressure from the regime to stop the payments to Firas Tlass and the need to find an offshore entity to channel the funds.
Lafarge Suriye'nin müdürü Bruno Peşu, bu elektronik postada şirketin başkan yardımcısına rejimin Firas Tlas'a ödeme yapmayı durdurmak konusunda giderek artan baskısını anlatıyor. Parayı nakletmek için bir offshore şirket bulma ihtiyacından söz ediyor. Ve böylece denkleme başka bir suç ortağı giriyor.
And that's when another accomplice enters the equation. The leaked document from October 2012 shows the funds to the armed groups were now being diverted through a company called Brazil Bridge DWC.
Sızan 2012 Ekim'ine ait bu belge, silahlı örgütlere aktarılan paranın artık Brazil Bridge DWC adlı bir şirkete yönlendirildiğini gösteriyor. Sızan belgelerden birinde şirketin Birleşik Arap Emirlikleri merkezli olduğunu görebiliyoruz ve sahibi de Firas Tlass.
In one of those documents, we can see the company is based in the UAE and belongs to Firas Tlass. This invoice, issued in Dubai by Brazil Bridge DWC to Lafarge, shows that the amount should be paid in cash to a terror group designated by Firas Tlass.
Brazil Bridge DWC tarafından Lafarge için Dubai'de basılan bu fatura, Firas Tlass tarafından belirlenecek meblağın terör örgütüne nakit ödenmesi gerektiğini gösteriyor. Ve bu örgüt de PKK ve onun Suriye şubesi olan PYD.
And that group is the PKK and its Syrian affiliate, the PYD. The United Arab Emirates has now become a platform from where Lafarge diverted funds to the armed groups.
Birleşik Arap Emirlikleri artık Lafarge'ın silahlı örgütlere para aktardığı bir platforma dönüşmüştü.
But Lafarge also resorted to other means to divert money to the PKK terror group.
Ama Lafarge, PKK terör örgütüne para aktarmanın başka yollarını da bulmuştu.
In this email chain between Lafarge Syria and the Paris headquarters, the factory operations manager talks of a meeting with a person by the name Shire.
Lafarge Suriye ile Paris merkezi arasındaki bu e-posta dizisinde fabrikanın işletme müdürü Şayar isimli bir kişiyle yapılan görüşmeden bahsediyor.
He is identified as a senior PKK commander in northern Syria.
Kendisi Kuzey Suriye'deki üst düzey bir PKK komutanı olarak tanımlanıyor.
The PKK representative offers protection to the plant in exchange for money to fund its terror campaign,
PKK temsilcisi terör kampanyasını finanse etme karşılığında tesise koruma sağlamayı teklif ediyor.
and suggests issuing fake invoices via a local Syrian company called Silica, and the advice is taken on board.
Ve Silika isimli yerel Suriye şirketi vasıtasıyla sahte faturalar düzenlemeyi öneriyor. Bu tavsiyesi de kabul görüyor.
Bu finansal dökümlerde Lafarge'ın silikaya hammadde alımı adı altında yaptığı yüzlerce ödeme görünüyor. Paris, Lafarge'ın PKK terör örgütünü finanse ettiğinden pekala haberdardı. Umman'daki Fransız Büyükelçisi tarafından Dışişleri Bakanlığı'na gönderilen bu gizli diplomatik not, PKK'nın fabrikayı askeri üsse dönüştürme niyetinden ve tesisin altyapısı düşünüldüğünde bunun ne kadar mantıklı olduğundan bahsediyor. Fransız diplomat, sonuçta Kürtler bizi seviyor diyor.
PKK, evet. PKK Fransa'da kabul gördü. Özellikle Suriye'ye ilişkin görüşmelerin yapıldığı Elize Sarayı'nda.
Fransızlar Kürtlerin kuzeye Türk sınırı boyunca yerleşmesine hep olumlu bakmıştır ve Fransızlarla PKK arasında iyi ilişkiler vardı.
Burada 2012 ile 2015 arasında Dışişleri Bakanlığı'ndaki Suriye'den sorumlu Fransız Büyükelçisi'nin fabrikanın durumu ile ilgili düzenli olarak bilgilendirildiğini görüyoruz. Lafarge'ın başkan yardımcısı Ero şöyle diyor: Daima kalmamız yönünde teşvik edilmenin dışında bize iletilen tek endişe Türkleri rahatsız edecek bir şey yapmamamız yönündeydi. Haraçtan haberi vardı. Ona işleri Firas Tlas'ın hallettiğini söyledim. Monsieur Chevalier bana Monsieur Tlas'la Suriye'nin geleceği konulu panelde tanıştığını söyledi.
PKK terör örgütleri listesinde.
Ha evet, size söylediğim gibi tartışmasız bir şekilde Avrupalılar, Amerikalılar ve özellikle de Fransızlar Suriye Savaşı sırasında Avrupa'da terörizmi destekleyen grupları desteklediler.
Demek istediğim, Fransa devleti bu tür terörist örgütlerin yasa dışı finansmanının durdurulmasını pekala kolaylaştırabilirdi.
2012'nin sonuna doğru Lafarge çoktan Suriye'deki tüm silahlı örgütlere para aktarıyordu. Bunlar arasında El-Kaide ile bağlantılı olanlar da vardı. Ama aslan payı hala PKK'ya gidiyordu.
Bunun sonuçları vardı. YPG'ye verilen paralar Türkiye'de Türk güvenlik güçlerine saldırı yapmakta kullanıldı mı acaba?
Savaştaki bir ülkede silahlı örgütlerin cebine para koymanın bir bedeli vardı. Ve Lafarge Suriye kısa zamanda ekonomik batağa saplandı. Yatırımcılarına geri ödeme yapamıyordu. Suriye rejimi de Firas Tlas'la bağlantısını kesmesi için Lafarge üzerinde baskı uygulamaya başlamıştı.
Suriye Maliye Bakanı artık dışlanmış aracıya yapılacak olan her türlü ödemenin dondurulması için açık emir verdi. Suriye rejimi de projede ortak olmak üzere olduğundan Avrupa Yatırım Bankası ve Fransa Kalkınma Ajansı gibi kurumlar artık para iadesi istiyordu. Lafarge'ın bu konuda çok sıkıntı çektiği bu belgeden de anlaşılıyor. Şirketin finansman bölümü şuna dikkat çekiyor. Bir erken ödeme Lafarge Suriye'yi iflasa götürebilir ve tüm faaliyetlerini askıya almak zorunda kalır. Ama Fransa devleti yardıma koşacaktır. Bu e-postada bir Fransız diplomat Lafarge'dan kredilerinin geri ödenmesini isteyen yatırımcılar hakkında bilgi istiyor. Ve Lafarge Dışişleri Bakanlığı'na cevap veriyor. Fransa Kalkınma Ajansı'ndan ödünç alınan paranın ayrıntılarını iletiyor. Ve anlaşılan o ki gereken tek şey de buymuş. 2013 Mart'ında fabrika genel müdürü Fransa Kalkınma Ajansı ve Avrupa Yatırım Bankası ile kredinin geri ödenmesi konusunda bir anlaşmaya varıldığını açıklıyor. Avrupa Yatırım Bankası, Avrupa Birliği fonlarıyla Avrupa Birliği'nin yaptırım uyguladığı bir ülkede çalışan şirketin borcunu yeniden yapılandırmayı kabul ediyor.
Bir sonraki adımda yargıçların Avrupa Yatırım Bankası'nın bu işteki sorumluluğuna bakmasını istiyoruz.
Nous espérons que ce prochain pas pourra être franchi pour pouvoir demander d'étudier la responsabilité aussi de la Banque européenne d'investissement, puisque les citoyens ne peuvent pas être responsables malgré eux de financement de terrorisme ou de complicité de crimes contre l'humanité d'une telle banque qui est censée financer des projets de développement.
Çünkü vatandaşlar kalkınma projelerini finanse etmesi gereken bir banka tarafından kendilerinin haberi olmadan yapılan terörizm finansmanı ya da insanlığa karşı işlenen suça iştirakten sorumlu tutulamaz.
Bir kez daha Avrupa Birliği sözcüsü ayrıntıya girmekten kaçınıyor.
Doğru dürüst bir araştırma gerçekte neler olduğunu ortaya çıkarır.